Merhabalar arkadaşlar, ben Mira, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PKXD hesabım neden silindi? Peki nasıl silindi? Onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar ben normal bir oyun oynuyordum. Sonra saat bir baktım 5. 5-4 civarlara biliyorsunuz ki şeyim geliyordu. Ay, pardon, PKX'e yeni ay yılı güncellemesi geliyordu. Ve ben de hemen sizlere hızlı video çekeyim diye, hem de ben de çok merak ediyorum gerçekten nasıl olacak diye. Sonra yükle dedim ama yüklenmiyor. Depolama alanı yok dedi, yani onu yükleme alanı yok dedi. Sonra işte ben anneme falan gösterdim. Sonra arkadaşlar şu. Ben böyle videoları falan sildim. Sildikten sonra arkadaşlar şu. Bakın. Hala depolama alanı yok diyordu. Babam gelince bakacağım diyordu. Sonra bize de bir video gönderdi. Ama o videodan hiçbir şey anlayamadık. Ekran karaydı böyle. Karaydı. Kara olunca da böyle anlayamadık, böyle göstermiyordu. Sonra videoyu geldi babam, işte ben 6. seviye yaptım mesela. Sonra babam yaptı arkadaşlar, böyle baktı. Sonra yöneticilere falan hep yazdık. Böyle canlı yazmadık da tabii ki de böyle yazdık ve bir fişin şeyini gönderdi dedi falan, gönderdik. Sonra şimdi mail falan geldi. Sonra arkadaşlar artık şimdi biraz uzun olacak. Uzun olacağı için de böyle şey olacağı için biz hala maili bekliyoruz arkadaşlar. Herkes tabi yani Asi falan neden hesabını silindi de daha detaylı açıklama yapabilirim. Şimdi bu beni telefon olarak saydığı için mega paketi de var bende telefonla da olan. Bu bende yoktu biliyorsunuz ki, çıkmamıştı. Ve arada sırada reklam giriyor. Hala da girdi şimdi. PKX evlerime, PKX oyuncuların evlerini geziyorum diye geldi. Yapıyordum. Reklam girdi. O yüzden ben bırakmak zorunda kaldım. Bu videoyu çektim. Umarım siz anlamışsınızdır. Daha detaylı istiyorsanız sizlere yazacağım. Shorts'larda siz yazın. Ben anlayamadım. Ben yazarım o zaman arkadaşlar. Her şeyini yazarım ben, tüm detaylarını. Neyse arkadaşlar, bugünkü videom PKX hesabım nasıl silindi? Böyleydi arkadaşlar. Şu an hesabım silindi ve ben üzgünüm. Çünkü zaten hesabı silinen herkesin şeyi üzgündür yani. Yüzü. Şu an belki çok kişinin hesabı silinmiştir belki. Geri alamıyorlardır belki. O yüzden mesela şey yani O yüzden lütfen hem beni burada takip edin. Takip edersiniz eğer burada beni. Gerçekten burada moralim düzelecek. Burada şu an 10 takipçi olmaya çalışıyorum. Onun hedefim var öyle arkadaşlar. Ve bana arkadaşlık isteği atın. Herkese kabul edeceğim. Yazın adınızı, ben size hem eklerim. Şu anda 2 takipçim var. Ama onlar da benim takipçilerim değil. Neyse, hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Yönedeki fotoğraflarımı da beğenmeyi unutmayın.